Merhabalar, ben Doktor Hayri Gözlükgiller. Bugün 9 Mayıs 2020. Bugün yine açıklamalarım zannediyorum insanlara bayağı ilgisini çekecek. Biraz şu aralar komplo teorileri çoğaldı. Komplo teorilerinden de en çok BİLL GETZ'in şeyleri ön plana çıkıyor. İsmi ön plana çıkıyor. Rothschild ve Rockefeller ailesiyle birlikte. Şu anda ölü sayısı, vaka sayısı 5 milyona yaklaştı. Ölü sayısı da 500 binlere yaklaştı. Yaklaşık 300 bin civarında. Belki de daha geçmiştir bildiğim son rakam. Bu konuda bir takım teoriler var. İşte 5G'nin bu amaçla kurulduğu, insanları enfekte etme amacıyla kurulduğu ve BİLL GETZ ve onun yandaşlarının insanlara çip takarak bir çeşit köleleştirme operasyonu başlatacağı yönünde. Ben de ilk başta bu şeyleri safsata buluyordum ama son dönemde ben de baya baya inanmaya başladım. Tabii ki bu benim kendi görüşüm. Kimseyi de bağlayacak görüşler değil. Fakat yeni yeni teoremler ortaya atılıyor. Bizim 1200 kişilik dünya üstündeki doktorlarla kurduğumuz bir iletişim ağımız var. İşte Amerika'dan da var, Japonya'dan da var. Avustralya, Yeni Zelanda, ne bileyim Güney Kore, işte Güney Afrika, hepsinden var. Ve son dönemde dillendirilen şey artık bunun bir teoremden ziyade gerçek olduğu. Bunun organizasyonunu anladık ki BİLL GETZ yapıyor. BİLL GETZ yeni iyi halini gösteren iyilik meleği gibi ortada dolaşan maalesef kötü bir insan. Bunu biz anlıyoruz. Dünyayı kurduğu vakıf aracılığıyla özellikle Afrika ülkelerini kontrol altına almaya çalışan, geleceğin Afrika ülkelerinde olduğunu bilen ve bununla hareket eden bir vatandaş. Hedeflenen kan grupları var. Bunu biz zaman içerisinde daha net anlayabiliyoruz. İnsanların çoğunu öldürmeye çalışmıyorlar. Sıfır kan grubu ve A Rh pozitif, 0 Rh pozitif ve A Rh pozitif dünyada en yaygın bulunan kan grupları. Bu grupları hedef almıyorlar. Bu gruplarda olan koronavirüsler hafif geçiyor.
B grubu, A grubu, B grubu, AB grubu ve negatif gruplar, RH negatif gruplar bu işin esas hedef grubu. Özellikle B grubu hedef grubu. B grubunda olan koronavirüs enfeksiyonları genelde çok ağır geçiyor ve ölümle sonuçlanan insanların %60 kadarı BRH pozitif grubunda, %20 kadarı da ABRH pozitif grubunda, geri kalanların %10'u da RH negatif grubunda. Yani A pozitif ve 0 pozitif hastalar bu enfeksiyona yakalansalar bile çok hafif geçiriyorlar. Gribal enfeksiyon şeklinde aktarıyorlar, atlatıyorlar. Peki Afrika'da niye bu kadar fazla bu virüs? Niye bu kadar ölümlere yol açıyor? Çünkü biliyorsunuz Afrika ülkelerinde Akdeniz anemisi veya orak hücreli anemi çok yoğun. Özellikle Mısır, Cezayir, Fas, Tunus, İspanya, İtalya, bunlar hepsi Akdeniz ülkesi. Ve ne ilginçtir ki bu Akdeniz ülkesi olan ülkeler bu işte hedef seçilmiş, rekorların kırıldığı ülkeler. Afrika'nın güneyine indiğimiz zaman orak hücreli anemi çok yaygın. Orak hücreli anemide eritrositlerin şekil bozukluğu var ve hücre içine virüsün girmesi için ACE reseptörüne ihtiyaç yok. Çünkü hücre içerisindeki gözenekler çok açık ve virüs küçük olduğu için rahatlıkla hücre içine girebiliyor. Afrika insanı 50'li yıllarda gelen Belçika, Hollandalı insanların, Fransızların büyük zulmüyle karşı karşıya kaldılar. Dünyanın en büyük elmas üreticisi olan Demokratik Kongo, Etiyopya, Çad, özellikle Demokratik Kongo üzerinde yoğunlaştırdılar. Çünkü en fazla kendilerine direnç gösteren ülke orasıydı. 1 milyona yakın insanın ayaklarını kestiler. Sol kol, sağ ayak. Sağ kol, sol ayak da olabilir. Bu insanları dirençlerini kırmak için gerçekten de kırdılar. Son dönemde tekrar Demokratik Kongo'da bundan 15-20 yıl önce tekrar bir başkaldırı oluştu. Beyaz insanı ülkelerinden atmak istediler. Bu sefer de sen Hutusun, sen Tutsisin diyerek inanılmaz eziyetler ve zulümler yaptılar insanlara. Şu anda dünya üç tip insanın başkaldırısına sahne oluyor. Müslümanlar, zenciler ve fakirler. Zengin azınlık bunu istemiyor. Trump ne diyor? Ben diyor Müslümandan, fakirden ve zenciden nefret ediyorum diyor. Bunu alenen söylüyor adam zaten. Biz de ondan nefret ediyoruz gerçi de. Ve hedef siyah insan.
Yeni üs oraya kaydırılacak. Ve inanılmaz derecede ölümler meydana gelecek. Çünkü artık kendi ülkesine sığamayan Çin, Afrika'da bir ülke istiyor. Bu ülkelerde fakir olan ülkeler nereler olabilir? İşte Somali, Eritre, Kongo, Etiyopya nispeten ekonomik açıdan iyi, Çad olabilir, Nijer olabilir, Nijerya olabilir. Oralarda da gördüğünüz gibi Sudan olabilir. Fakir ve işgal edilmeye hazır ülkeler gibi duruyor. Özellikle Demokratik Kongo'nun veya Kongo Cumhuriyeti'nin, işte King Kong'un çıktığı ülke olarak o ülkelerin elmas, altın madenleri dünyanın en büyük rezervleri ve onların üstüne konulacak ülkelerin reel anlamda paranın değersizleştiği durumda, işte belki bundan 5 yıl sonra kimse dolar almak istemeyecek, kimse euro almak istemeyecek. Herkes altın, işte Osmanlı zamanında olduğu için altın sikke, gümüş sikke ile alışveriş yapacak. Sanal parayla alışveriş yapacak çünkü Amerika'nın etkisini kırmanın başka bir yolu yok. Bunu tabii ki bu teoremi şu anda anlayabilmek mümkün değil ama ben 2-3 sene sonra Afrika üzerinde ne çeşit bir oyun oynandığının ortaya çıkacağını düşünüyorum. Afrika'da topraklar verimli. Yani derler ya Afrika çöl. Hayır. Mesela Etiyopya'nın toprağı senede 3 ürün veriyor. Ve tarım için çok ideal. Kongo'nun toprağı yine hakeza her türlü ürünü yetiştirebilirsin. Özellikle dünyada artık değerli olan şeyler şunlar olacaklar. Pirinçin tanesi, bulgurun tanesi, yani yiyecekler. Dünyada yiyecek ve su kimin elindeyse güç onun eline geçecek. Afrika topraklarını bu şekilde istiyorlar. Maalesef bizim ülkemizin topraklarında Rabbim öyle bir yaratmış ki dünyanın en değerli toprağı bizde. Yani bu bir, bir daha iki. Avustralya'nın toprakları verimli ama insanlar uzak olduğu için oraya gitmek istemiyorlar. Bütün bu yeryüzündeki en verimli topraklar Anadolu toprakları. Anadolu, İran, Irak, Suriye ve maalesef bunların üzerinde büyük oyunlar oynanıyor. Büyük hesaplar yapılıyor. Biz güçlü durduğumuz sürece, ki tarih boyunca da hep öyle oldu. Her yeri yediler, yediler, yediler. Bize gelip çat ortada kaldılar. Çelik gibi olduğumuz için bizi geçemediler. Şu anda farklı yollarla geçmeye çalışıyorlar.
Ben artık BİLL GETZ'e bir alternatif gelmesi gerektiğini düşünüyorum Müslüman ülkelerden. Şimdi Huawei marka olarak Apple'ı ve Bill Gates'in Microsoft'unu yerle alaşağı edecek gibi duruyor. Buna izin vermiyorlar, onun için her yerde yasakladılar. Bizim de bir an önce teknolojik kalkınmayla kendi bilgisayarımızı kendimiz yapacak hale gelmemiz gerekiyor. Maalesef kendi kendine yetemeyen ülkelerin çoğu bu 2050 yılına kadar yeryüzünden silinip gidecektir. 30 yıl sonra Maldivler gibi ada ülkelerinin, 70 yıl sonra da büyük ada ülkeleri Japonya, İngiltere gibi ülkelerin sular altında kalacağı teoremi gerçek ise bunların o süreye kadar kesinlikle kendilerine kalacak veya yaşayacak yerler bulmaları lazım. Ama asla bu bizim ülkemiz olmayacak. Eğer biz akıllı davranırsak 2050 yılının süper güçlerinden biri olacağız. Bu açıklamalarım çok önemli. Lütfen izleyin. İzledikten sonra da milletin bu açıklamaları izlemesini sağlayın. Teşekkür ediyorum.